Evet, cümleten selamünaleyküm. En son biliyorsunuz güncelleme geldiydi. Ee, neler geldiydi hatırlayalım.
Oyunumuzu oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. İkinci el pazarı açıldı. Yeni trafik araçları eklendi. Trafik yapay zekası geliştirildi diyor. Araçlara selektör yapınca yol verme, arkamızdan gelenleri bizi sollaması, karşıdan gelen tırlara selektör yapınca karşılık vermeleri gibi özellikler eklenmiş. Trafik tırlarının dönüşleri geliştirildi. Araç farları geliştirildi. Fas'tan fantastik ayarda yağmurlu hava için yansıma eklendi. Araç dönüş hassasiyetleri geliştirildi. Gün batımı eklendi. Çarpışma ve kayma sesleri düzeltildi. Korna sesi özelleştirme eklendi. Araba dorsesi ve damperli dorse yenilendi. Yol yapım butonun yol yardım butonu eklendi. Birçok hata düzeltmesi yapıldı diyor. Şöyle.
Ağzını bir daha açarsan var ya, yırtırım seni.
Şöyle şöyle şöyle.
Ee, şimdi garaj bölümüne gidelim. Açılacak. Ee, çekicilerimden şuradan göster diyelim. En son korna seçenekleri geldi. Siz oradan korna seçin. Bakın. Nurçe Nuri Alçı müziği. Neyse. Çok dalga geçtik. Hemen işler bölümüne gelelim. Ford F-Max'te selektör yaparak gideceğiz. Hemen işler bölümüne gelelim. Neyse bakalım.
Araba dorsesi yükü var mı diye baktım da. Yok sanırım. Neyse şöyle bir altı bin iki yüz kilometrelik yola gidelim. Akşamüstü yağmur. Yağmurlu havada sürelim. Ee, orta grafikte oynuyorum arkadaşlar. Onu da yükseğine oynarsam telefonu biraz ırın ırın ediyor. Kaldırmıyor yani. Kasıyor. Selektör nasıl yapılır? Çift dorse mi? Dorse nerede mi? Eskiden gırgır sesi çıkardı. Şöyle bir çıkışımız olsun. Selektör bak şöyle otomatiğe bağlıyor. Şöyle basılı tutacaksınız selektör yapabilmek için. Selektör nasıl yapılır böyle. Mesela şimdi böyle değiştirdim. Böyle yaptı, sadece üstüne böyle dokunuyorsunuz. Takır tıkır takır tıkır takır tıkır takır tıkır öttürüyor mübarek. Hadi bakalım. Veysel Efendi aç kapıyı. Mesela burada kaldık. Yol yardım diyelim. Mesela kaza ettik. Böyle geliyoruz işte. Bedavadan geldik kapının önünden. <laughs> Bazen böyle bedava gidebilirsiniz mazot yakmadan. Ha, arabayı huy diye uçurursunuz yol yardımda. Ee, camdaki boğa yedirmek için diyor şeyi açınız diyordu da gerek yok. Ben açmayacağım şimdi. S- Selektör verdi herhalde. Aa, tren geliyor. Nereden geliyor bakayım? Buradan mı geliyor? Buradan mı geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor bu tren? Tren geliyor, hoş geliyor. Limi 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 limi. Akşam o tez geldi. Limi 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 limi.
Geriye salsam iyiydi. Şöyle basılı tutalım. Bak selektör yakıyor. Bak karşımdaki araba bile selektör yaktı. İnekler gidiyordu. Onlara bir yol verelim dedik. Otomatiğe bağlı. Aslında birkaç tane daha tır ekleseler güzel olurmuş. Neyse inşallah eklerler. Çarpma sesleri, kayma sesleri de eklenmişti. Neyse cam buğulanmasın durduk yere de açalım. Tırın iç ışığını da yakalım. Müziğimizi çalalım. Düt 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 düt. Çek elini oğlum önümden. Durmadan selektör yapıyoruz, olmuyor kardeş. Çok sesim çıktı. Bak orta ışıklarını yakıyor. Bak sollayacak şimdi. Bak gidiyor. Neyse o tarafını koyarım araba dorsesini. Bakın şuradaki şeye basıyorsunuz. Şu yeşil yanan yere. Bakın.
Burada olmuyor da. Oluyor mu? Bak deneyelim. Yakındaki güncellemelerde büyük ihtimal Scania S beş yüz kamyonu ve tırı çekicisi geliyor. Ondan sonra D L C bir sonraki güncellemede gelir büyük ihtimal. Birkaç çeşitli yol eklenecek büyük ihtimal. Maden yolu eklenecek gibi, e, hissediyorum. Yani maden yolu bak şimdi dörtlüleri yaktı. Müsait değil, sollayamazsın diyor. Tek gidiş geliş yol diyor. Sollasan boşa sollarsın beni diyor. Aha. Retardar çektik. Bak şimdi daha aşağı iniyoruz. Dolunay'ı gördünüz mü? Öf. Bak şuradan şu kaldırdığım şey. Tırın hızını yavaşlatıyor. Neyse daha bir de petrole duracağız. Şuraya çıkabilirsek tamam. Otomatik kendisi şey etmesi lazım aslında. Scania S beş yüz gelirse var ya pöf. Oyun uçar. Oyunda kamyonları var da. Büyük ihtimal yapmışlar da. Herhalde iç dış hazırlığını, e, modifiyesini, aksesuarını yapıyorlar büyük ihtimal. Çarpma sesleri. Bir de tır kaydıracağım bir yerde.
İşte Scania S beş yüz geçti yanımızda. Onun gibi tırlar eklenecek. Ben şey bir tane yol çıkar mı diye baktım da çıkmadı o yol. Bugün atamadığı şey. Atamadığım bir video vardı. Bus Simulator saat onda atıyordum, onu atamadım. Şimdi on altıya attım. Bekle dedi. Ben kendimi ayarlayayım, bir yere geçeceğim dedi. Bu korna hoşuma gitti. Operasyona gidiyoruz. Ben solla dedim, kenara kaç dedim, kaçmadın, yapacak bir şeyim yok. Yolu görüyorsunuz. Işıklandırma sistemleri. Aa bak içinden geçti. O it. Eyvah. Nereden dönecektik? Eyvah. Başlarım ha. Bak içinden geçeceğim şimdi bunu. Neyse arkayı verdik de neyse bakalım, yapacak bir şey yok. Yanlış yerden geliyoruz. Neyse şu duvardan geçebiliyoruz, en azından geçelim. Tersten çıkalım. Araba gelmez inşallah. Şuradan bir çıkarsak. Yol yardım da yapabilirdim aslında. Niye yol yardım yapmadım? Bu kadar çok uğraşmazdım. Şurada şey var, ayarlar tuşu var. Yol yardım, hatta sireni açayım. Hı. Selektör.
Geldik zaten. Ortam ışığını değiştirelim. Oo, siyah güzelmiş. Başka ne? Aa, sarı da güzel. Niye sarı var? Cafir. Yol yardım acil. Sanayi. Yol yardıma basıyorsunuz. Kendini toparlıyor arkadaşlar. Sirenler de zaten oradan yanıyor. Hop. Eskiden şuradan dönmezdim. Bakın araba gidecek şimdi. Hadi bakayım. Bak gitti, gördünüz mü? Araba yolunu değiştirdi. Güzel bir dönüşümüz olsun ya. Yanlış yerde çaldım. Yakında bir canlı yayın yaparız belki. Allah. Veysel Efendi sağ ol. Şimdi pas geçelim.